Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun her türlü provokasyona maruz kalabiliriz, lütfen sabırlı olun, dikkatli olun diye gençlere uyarıda bulunmasının üzerinden bir gün bile geçmeden provokasyonlar başladı sevgili izleyenler. Böyle provokatör deyince aklımıza genelde kar maskeli, kimliği belirsiz, gecenin karanlığında siyah transporterlarla gezen, insanları birbirine düşüren, gidip camiye saldıran, cemevine saldıran sonra... Hayır, artık provokasyonlar gördüğünüz gibi takım elbiseli, tanıdık bildik kimseler tarafından yapılıyor ve devletin en üst makamlarından, en önemli koltuklarından yükseliyor provokasyon cümleleri sevgili izleyenler. %50'yi evde zor tutuyorum cümlesi kadar Türkiye'de kurulmuş tehlikeli bir provokasyon cümlesi var mıdır? Bir zorlayın zihninizi, bir hafızanızı zorlayın sevgili izleyenler. Ve Erdoğan provokasyonlara devam ediyor. Başladı demeyeceğim, devam ediyor. İşte milli değerler, manevi değerler, din, iman, vatan, millet, Sakarya bunları sürekli kullanıyor. Ve en sevdiği kelimelerden birisi de çapulcu. Bu kez de öğretmenler için kullandı bunu sevgili izleyenler. Özlük hakları için mücadele eden, kendilerine dayatılan eğitimden, bilimden, akıldan, mantıktan yoksun düzenlemelere itiraz eden öğretmenlere Erdoğan çapulcu musunuz dedi. Cümle şu: eğitim öğretim mimarı mısınız? Sokaklarda çapulcu olarak dolaşanlardan mısınız? Kime diyor bunu? Öğretmenlere diyor. Neden söylüyor bunu? Öğretmenler onların dayattıklarına he tamam olur demedikleri için sevgili izleyenler. Kullandığı kelime bu. Çapulcu. Bu kelimeyi kim kullanıyor? Köy kahvesinde okey oynayanların yancısı Mahmut abi kullanmıyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kullanıyor. Ve bunu bilerek yapıyor sevgili izleyenler. Bunu sık sık yapıyor. Bunu devamlı yapıyor. Ve bunun karşısında Kemal Kılıçdaroğlu öğretmenlere sesleniyor. Diyor ki öğretmenler hemen birleşin. Bay Kemal bu sorunu çözecek. Az kaldı, sabır diyor. Ya bir cumhurbaşkanı sevgili izleyenler, bu ne sorumsuzluktur. Yani bu bir yanlışlıkla ağzından çıkmış, öfkeyle çıkmış falan bir şey değil. Bu bilinçli bir siyasi tercih, bir politik tercih. Şunu hepimiz biliyoruz ki bunu bilerek yapıyor. Toplumu asla bir araya gelemez parçalara ayırmak istiyor. Toplumu herhangi bir konuyu medenice insan gibi oturup konuşabilir, tartışabilir, yakınlığın çok uzaklarına savurmak istiyor. Toplumu parçalamak istiyor. Kendisine yeni mevziler oluşturmak istiyor. %50'yi arkasında hizaya dizmek istiyor. Ve bunu yaparken işte bazen üniversiteli gençlere sallıyor, bazen muhalefet partilerine oy veren insanlara sallıyor, bazen sanatçılara sallıyor, bazen kadınlara, bazen erkeklere, herkese sallıyor. Bu sefer de öğretmenler nasibini almış sevgili izleyenler. Tahmin ediyorum bu karikatürü hepiniz görmüşsünüzdür. Erdoğan'ın fıtratını, politik yolunu, politik üslubunu anlatan en güzel örneklerden birisi kesinlikle. Bu sefer de gitmiş kardan adama çatmış. Cibilliyetsiz demiş. Ve kardan adamın cümlesi bulaşacak birini bulamadı, şimdi de bana sardı. Evet, Mutlaka birilerine sarmak zorunda. Çünkü siyasi üslubu bu. Kavga etmeden, kavga edecek bir düşman olmadan yapabilecekleri hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Yani Erdoğan'ın siyasi dilinde, siyasi üslubunda mağduriyetler ve kavgalar dışında bir şey var mı? Ne vaat ediyor insanlara? Yani 28 Şubatçıların yaptığı aptallıklar, geri zekalılıklar o ve zulümler yüzünden Erdoğan'ın elinde çok güzel mağduriyetler var. Dönüp dönüp bunları kullanıyor. Arada sırada Erdoğan'a böyle gollük paslar da geliyor tabii. Tabii. Yeni gollük paslar da geliyor. O da bunları güzelce kullanıyor. Ha bu gollük pasları kendisi de ısmarlıyor olabilir kendisine, bilmiyoruz. Ama hiçbir şey bulamazsa bile kavga edecek birilerini buluyor. Olmadı gidip bir kardan adama bile çatabilir. Bakın bu şimdilik bir karikatür sevgili izleyenler. Her an gerçeğe de dönüşebilir. Yani kış günü evinizin önüne yaptığınız bir kardan adam Erdoğan'ın hedefi olabilir bir anda. Bilemezsiniz. Mesela adli yıl açılışında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çemkirmiş bu kez de. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında adil değildir, siyasidir. Konu Türkiye olunca siyasi karar verir ama öbür tarafta Fransa, Almanya olunca orada da maalesef ters kararlar verir diyor. Kim diyor bunu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni götürüp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet eden şahıs söylüyor sevgili izleyenler. Sonra kendisi o koltuğa oturunca vazgeçti şikayetlerinden. Evet, geçiverdi bir anda bütün böyle ağrıları, sıkıntıları diniverdi koltuğa oturunca, güç eline geçince. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin son yıllarda verdiği mağduriyet kararlarının neredeyse %50'si Türkiye ile alakalı sevgili izleyenler. Türkiye'den insanlar Türkiye'de adalete erişemedikleri, ulaşamadıkları için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorlar. Ama evet, Erdoğan haklı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi her zaman adil kararlar vermiyor. Son derece politik kararlar da veriyorlar. Aman reisi ürkütmeyelim diye onlar da bazen çalıyı dolanıyorlar. Onlar da böyle yavaş, hımbıl, umursamaz, insani hassasiyetler, insan hakları, insanların düştükleri zor durum, cezaevinde çürüyen insanlar filan. Kaldı ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hangi kararı verirse versin Erdoğan o kararı isterse uygulattırmayabiliyor. Yöntemi ne? Yargıda şeyini yapmak. Evet, yargıda şeyini yapa yapa yargının şeyini çıkardılar. Tabii Bekir Bozdağ durur mu? O da yapıştırmış yargı bağımsızlığı hakkında açıklamayı. Bozdağ'dan adli yıl mesajı: Türk yargısını eleştirmek haksızlıktır. Yargı bağımsız ve tarafsızdır demiş. Niye böyle naif davranmış bilmiyorum yani Türk yargısını eleştirmek haksızlıktır. Biraz hafif kaçmış yani, Türk yargısını eleştirmek hainliktir, teröristliktir, düşmanlıktır falan da diyebilirdi. Öyle sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi yargının bağımsız ve tarafsız olduğunu iddia ediyorlar. Ederler. Sonuçta ağızlarından lafı alan mı var? Her şeyi iddia edebilirler. Mesela Fahrettin Altun da Reuters'e gazetecilik dersi verdi sevgili izleyenler. Reuters, Fahrettin Altun'un yani bu iletişim başkanlığının Türkiye'deki medyayı nasıl kontrol ettiğini bizzat şahitlerinden cümlelerle anlattı sevgili izleyenler. En önemli örnek de neydi? Hani Berat Albayrak diye birisi vardı, hatırlarsınız. Unutmadınız değil mi? Erdoğan'ın damadı. İstifa etmişti ama istifası hiçbir havuz medyasında haber olamamıştı.
İstifanın üzerinden gün geçti ama hiçbir haber çıkmadı sevgili izleyenler. Ve işte o Berat Albayrak Instagram'dan istifa etmeye çalıştığında Fahrettin Altun, yani İletişim Başkanlığı WhatsApp üzerinden medya çalışanlarına yürümüşler, medya yöneticilerine WhatsApp'tan, DM'den falan yürümüşler. Demişler ki hiçbir sorun yokmuş gibi davranın. Bizden bir haber gelene kadar sakın ha sakın hiçbir haber yapmayın demişler. Başka bir TRT çalışanı da diyor ki Orhan Pamuk Nobel ödülü aldığında TRT'de bir bekleme durumu söz konusu oldu. Yani arabayı sağa çektik, boşa aldık, bekliyoruz. Erdoğan şayet Orhan Pamuk'u tebrik ederse bu ödülü aldığı için öyle haber yapacaktık ve sonra neyse ki Erdoğan tebrik etti ve biz sonra haber yaptık diyor. Evet, Reuters şahitlerinden aldığı örneklerle Fahrettin Altun'un, Erdoğan'ın, sarayın nasıl medyaya müdahale ettiğini, ya bu adamlar geçen altyazıya bile müdahale ediyorlar sevgili izleyenler, hatırlayın ya. Habertürk'te altyazı geçiyor, Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması geçiyor. 17-25 Aralık, çok oldu belki unutmuşsunuzdur. Devlet Bahçeli, yani Erdoğan'ın şimdiki ekürisi, bir açıklama yapmış bu 17-25 Aralık yolsuzluklarıyla şunlarla bunlarla alakalı. O dönem biliyorsunuz Devlet Bahçeli 17-25 Aralık'ın yolsuzluk haftası ilan etmişti. Erdoğan'ın 7 sülalesinden hesap soracağını falan iddia ediyordu. İşte adam ta Afrika'daki bir geziden Erdoğan şeyi arıyor, Habertürk'ün yöneticisini arıyor. Alo Fatih'i arıyor. Diyor ki bu ne diyor ya? Bu altyazıyı ne geçirttiriyorsunuz diyor. Ya adam bize sövüyor, sayıyor falan diyor. Altyazıyı kaldırttırıyor. Sene 2013-2014 sevgili izleyenler. Bugün geldiğimiz noktada işte Reuters bunu böyle detaylı bir habere dönüştürmüş ve tabii ki Fahrettin Altun gereken cevabı vermiş. Demiş ki algı operasyonu. Algı operasyonu yapıyorlar demiş. Sizin hedefinizin, derdinizin ne olduğunu biliyoruz. Sizin neye hizmet ettiğinizi biliyoruz demiş. Biliyor vallahi. Kimin yeryüzünde kim olursa olsun, onların aleyhinde haber yapan, onların aleyhinde cümle kuran kim olursa olsun hepsinin kime hizmet ettiğini, neye hizmet ettiğini biliyor Fahrettin Altun. Ve adam zehir gibi algı operasyonunu hemen anlıyor. Hemen anlıyor sevgili izleyenler ve dünyadaki bütün gazetecilere, bütün haber ajanslarına gazetecilik dersi verebilecek kadar da mahir bir insan. Dört maaşlı Fahrettin Altun Efendi. Devlet Bahçeli Sedat Peker'i hedef almış ama Sedat Peker'in adını kullanmadan hedef alıyor. Orada ilginç bir durum var sevgili izleyenler. Bakın Sedat Peker gerçekten ortalığı kasıp kavuruyor. Yaptığı açıklamalarla, iddialarla, ifşalarla ortalık yıkılıyor. Ama kolay kolay Sedat Peker ismini ağızlarına almıyorlar. Kolay kolay böyle çok net bir şekilde onu hedef alarak açıklama yapmıyorlar. Artık neden korkuyorlarsa, neden çekiniyorlarsa orasını bilmiyoruz. Ama Devlet Bahçeli dolaylı yoldan Sedat Peker'i hedef almış ve rüşvet ağı için, Sedat Peker'in en son ifşa ettiği rüşvet çarkı için özel hayatın ihlali demiş yani. Bunlar özel şeyler demiş, karı koca arasında olan şeydi. Bak karı koca beraber çalarlarsa Beraber bir rüşvet ağı falan kurarlarsa işte abi, kız kardeş, enişte, bacanak, görümce, baldız falan bunlar beraber çalarlarsa bu özel hayatın ihlali oluyor sevgili izleyenler. Öyle ve bununla mücadele etmek için de Devlet Bahçeli'nin önerisi şu: acilen ve derhal diyor sosyal medya düzenlemesi yapmalıyız diyor. Çünkü bu sosyal medya diyor bizim diyor milli egemenliğimizi tehdit ediyor diyor. Ya sizin ne kadar zayıf bir milli egemenliğiniz var ya. 3 tane tweetle yıkılıyorsa eyvah o milli egemenliğin haline yani. Eyvah ki o devletin güvenliğine. Evet, dertleri şu sevgili izleyenler. Az önce konuştuğumuz gibi medyayı tamamen kontrol altına aldılar. Kontrol altına alamadıkları işte sosyal medya kaldı kenarda, kıyıda, köşede ki bu sosyal medya da Türkiye'nin çok büyük bir kısmına ulaşamıyor. Siz mesela Twitter'ı takip ediyorsanız diyorsunuz ki Allah Allah Türkiye gümbür gümbür yolsuzlukları konuşuyor diyorsunuz. Ama halkın %70'inin 80'inin bunlardan haberi bile yok. Çünkü televizyonda bunlar haber olmuyor sevgili izleyenler. Televizyonlarda halkın büyük bir kısmı Avrupa'da market raflarının boş olduğunu izliyorlar. Almanya'da insanların açlıktan kıvrandığını izliyorlar. İşte Hollanda'da insanların tezek yakmak zorunda kaldıklarını falan izliyorlar yani. Norveç'te millet ağaç kökü kemiriyor. Böyle haberler izliyorlar. Yani sosyal medyayı da kapatırlarsa rahatlayacaklar. Acayip rahatlayacaklar tabii. Ondan sonra herhalde Devlet Bahçeli Erdoğan'ın 7 sülalesinden hesap soracak yapılan yolsuzluklarla alakalı ve diyecek ki Recep Tayyip Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz. Ve beklenen açıklama geldi sevgili izleyenler. Ben bu açıklamayı kim yapacak diye bekliyordum. Hatırlarsanız ilk gün ben programda bunu söyledim. Dedim ki kendisi iyi, çevresi kötü. Bakalım bunu kim söyleyecek? Mine Tozlu Sineren demiş ki kendisinden 12 milyon lira rüşvet istenen Mine Hanım demiş ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu rüşvet ağından haberi olmadığını düşünüyorum. Yazık ya. Düşünsenize Cumhurbaşkanı olmuşsunuz. Kendinize 1200 odalı saray yaptırmışsınız. Bir tane de kışlık saray yaptırmışsınız Ahlat'a. Bir tane de yazlık saray yaptırmışsınız Ege'nin en güzel koylarından birine. Efendim böyle 12-13 tane uçağınız var, geminiz var falan böyle. Binlerce korumanız falan var böyle. Karınızın kolundaki çanta 50 bin euro, 50 bin dolar falan yapıyor. Ama etrafınızda gerçekten böyle ahlaksız danışmanlar var. Böyle rüşvet alıyorlar, yolsuzluk yapıyorlar. Milletin karısıyla kızıyla ilginç ilginç ilişkileri var. Sonra bunlar kayıt altına alınıyor. Sonra bunlar ifşa edilemesin diye gidiyorlar 4 milyon lira rüşvet istiyorlar başka yerlerden. Böyle çok ilginç şeyler sevgili izleyenler ama Erdoğan'ın bunların hiçbirinden haberi yokmuş. Mine Hanım öyle söylüyor. Anlıyoruz. Şimdi Mine Hanım da bir cenderenin ortasına düştü. O da adının bu şekilde gündeme gelmesinden rahatsızdır ve kendisini bu şekilde herhalde garantiye almaya çalışıyor. Belki böyle kurtulurum diye düşünüyor. Mine Hanım ve Mine Hanım gibi düşünen insanlar, şayet Erdoğan'ın etrafındaki şahıslar, o danışmanlar Erdoğan'dan habersiz bir biçimde bu rüşvetleri alıyor olsalar, bu yolsuzlukları yapıyor olsalar Erdoğan onları çoktan arenada aç aslanların önüne atıp parçalattırırdı. Kusura bakmayın ama bu kadar salak olmayın, bu kadar aptal olmayın, milleti de bu kadar saf zannetmeyin. Orada bir çark dönüyorsa çarkçı başı Kim? Bunu herkes biliyor. Erdoğan adalet hakkında ne kadar hassasiyet sahibi bir insan olduğunu göstermiş. Diyor ki birileri adalet sistemini suç çetelerinin kirli oyunlarına kurban etmek için uğraşıyor. Böyle bir rezilliğe asla izin vermeyeceğiz demiş. Kim bu şerefsizler ya? Kim bu haysiyetsizler ya? Kim bu onursuzlar? Kim bu vatan hainleri? Adalet sistemini suç çetelerinin kirli oyunlarına kurban etmek için uğraşan alçaklar kimler? Yargıyı birilerinin köpeğine çeviren alçaklar kimler? Biz de çok merak ediyoruz. Allah hepsinin belasını versin ya. Hepsinin belasını versin. Kimse bunlar, Erdoğan'ın bahsettiği suç çeteleri bilmem neler falan. Kimse bunlar. Biz de çok merak ediyoruz yani. Bazıları demek ki adalet sistemini böyle kurban etmek istiyormuş. Çok hassaslar sevgili izleyenler ve böyle bir şeye asla izin vermeyeceklermiş. Tamam yani demek ki artık yargıya güvenebiliriz. Ve beklenmeyen açıklama geldi sevgili izleyenler. Bülent Arınç da çok rahatsız olmuş. Çok rahatsız olmuş bu rüşvet iddiaları falan filan. Onu da çok örselemiş anlaşılan. Belki böyle gece uykusu falan kaçmıştır. Kendisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vicdanı olduğu için çok vicdanlı cümleler kurmuş. Okuyorum, dinleyin lütfen. Son dönemlerde yapılan ifşaatlar ve ardından yaşanan gelişmeler kamu vicdanını örselemekte. Kapsamlı bir hukuki süreç başlatılmalı ve iktidarı kendilerine zırh edinerek yasa dışı işlere tevessül eden her kim var ise adalete teslim edilmelidir. Cümle ne? Diyor ki iktidarı kendilerine zırh edinerek yasa dışı işlere tevessül eden her kim var ise. Emin misin bu konuda? Yani bu konuda emin misin? Her kim var ise derken bunun içine, bu kümenin içine öyle isimler girebilir ki kendisi de dahil olmak üzere. Sizce Bülent Arınç kaç gün, hayır kaç saat, neyse işte kaç zaman içerisinde bu sözlerinden çark edecek, geri dönecek? Sözlerim yanlış anlaşıldı, çarptırıldı. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın bir neferi olarak bu davaya hizmet etmek için canla başla mücadele edeceğim falan diyecek. Ne zaman diyecek bunu? İktidarı kendilerine siper ederek. Vay be, çok güzel ifade aslında, biliyor musunuz? Doğru cümle, yanlış insan. Şimdi ortalık karıştı ya, birileri de rol kapmaya çalışıyorlar. Fırsattan istifade. Hakan Atilla. Taşkesenlioğlu'nun ne sıfatı vardı da genel müdür oldu anlayamadım. Belki kendisini atayan Ali Babacan biliyordur demiş. Ali Babacan'a laf çakmaya çalışıyor. Kim? Hakan Atilla. Halk Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı. Amerika'da hapis yatmış olan şahıs. Tabii Amerika'da neden hapis yattı? Amerikan emperyalizmine karşı çıktığı için. Amerika'daki ırkçılığı eleştirdi. Hayır, yolsuzluk yaptığı için Reza Zarrap denen çakalla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bankasını uluslararası yolsuzluğa, uluslararası suçlara bulaştırdığı için Hakan Atilla Amerika'da yargılandı, cezalandırıldı, cezasını yattı. Türkiye'ye geldi, şimdi artistlik yapıyor. Evet, kendisinde bu hakkı buluyor sevgili izleyenler. Arkadaş sen Halk Bankası'nın genel müdür yardımcılarından birisi olarak Halk Bankası'nın batırıldığı pisliğin mimarlarından birisin.
Bu yüzden Amerika'da cezaevinde yattın. Sen bir kahraman değilsin, sen bir hırsızsın. Sen bir sahtekarsın. Reza Zarrab her şeyi anlattı. Ha sen kurban oldun, anlıyorum. Anlıyorum, normalde daha büyük suçlular vardı. Senin üstünde suçlular vardı. Sen arada kaynadın, farkındayız. Ha, senin üstünde işte bu adam vardı. Ali Fuat Taşkesenlioğlu 17-25 Aralık operasyonlarından hemen sonra Bank Asya'daki görevinden alınarak Halk Bankası'na genel müdür yapıldı sevgili izleyenler. Neden? O rüşvet sisteminin devam edebilmesi için onu oraya gözetmen olarak koydular. Anlıyor çünkü, biliyor işi, işin uzmanı ve diyor ki Hakan Atilla hangi özelliğine binaen genel müdür yapıldı bilmiyorum diyor. Ali Babacan'a diyor sormak lazım diyor. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, mesela Suriye politikası iflas etti. Kimi suçlayalım? Ahmet Davutoğlu. Ali Fuat Taşkesenlioğlu rüşvet, hırsızlık, yolsuzluk Ali Babacan. Bunu yapacaklar, bunu yapıyorlar, bunu yaparlar sevgili izleyenler. Bunu hepimiz biliyoruz ve konuşan adam, yani Hakan Atilla, bize duyar kasan adam hırsız, yozlaşmış bir bankacı, yozlaşmış bir bürokrat. Türkiye'yi dünyaya rezil etmiş, gitmiş Amerika'da hapis yatmış, şimdi gelmiş bize bu artistliği yapıyor. Yapar. Ortam onların çünkü. Ve Deva Partisi'nden de bu iddialara cevap gelmiş sevgili izleyenler. O dönem kurulan çalışma grubunun ortak kararı demişler. Evet, doğru bir cevap olabilir. O dönem bir ortak bir çalışma grubu kurulmuştur. Ali Fuat Taşkesenlioğlu isimli şahıs Bank Asya'daki görevinden ayrılıp Halk Bankası'na genel müdür yapılmıştır. Da şöyle bir durum var sevgili izleyenler. Bakın buradan çıkaracağımız ders nedir, sonuç nedir? Ahmet Davutoğlu olsun, Ali Babacan olsun ve onlar gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde dönem dönem önemli görevlerde bulunmuş ve sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'nden er ya da geç ayrılmış isimler. Önemli mi ayrılmaları? Önemli. Anlamlı mı? Anlamlı. Ama buradan çıkaracağımız sonuç şu. Siz öyle hımbıl hımbıl, siz öyle yavaş yavaş, siz öyle eğer ben bir konuşursam yer yerinden oynarcı tavırlarla siyaset yapmaya devam ederseniz elin oğlu gelir, hırsızı, yolsuzu gelir, hala Adalet ve Kalkınma Partisi içinde, AKP içinde haram yemeye, rüşvet yemeye devam eden birileri gelir, bütün suçu sizin üstünüze yıkarlar. Konuşacaksanız lütfen şimdi çıkın konuşun. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu 17-25 Aralık'ta neler olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Diyorsunuz ki 17-25 Aralık bir darbe girişimiydi diyorsunuz. Diyelim ki haklısınız. E tamam, darbe girişimini savuşturdunuz. Size darbe yapmaya çalışan savcıları, hakimleri, polisleri hepsini meslekten ihraç ettiniz. Çoğunluğunu tutukladınız. Hatta eşlerini, çocuklarını falan tutukladınız yani. Bunları da yaptınız. Bak, darbe girişimini savuşturdunuz. Tebrikler. Çok büyük başarı. Peki hırsızlık var mıydı? Vardı. Yolsuzluk var mıydı? Vardı. Rüşvet var mıydı? Vardı. Kim yaptı bunları? Siz yapmadıysanız, siz dahil olmadıysanız, size rağmen yapılmış bir şeyse bile bunlar, Hiç olmazsa Sedat Peker kadar cesur olun. Hiç olmazsa şimdi muhalefet olmanın gereğini yerine getirin ve bu halka borcunuzu ödeyin ki bütün pisliği sizin üstünüze yıkmaya kalkışmasınlar. Ve bütün bunların sonucunda Türkiye'de olması gereken şeyler oluyor sevgili izleyenler. Karşımızda bir sürpriz yok. Hem elektriğe hem de doğalgaza zam geldi. Hem de öyle böyle bir zam değil, yani güzel zamlar geliyor. 1 Eylül'den itibaren elektriğe konutta %20, sanayide %40 zam yapıldı. Doğalgazda konutta %20.4, sanayide %50.8 zam yapıldı. Yani Allah bütün zor durumda olanların yardımcısı olsun. Bu kış çok daha zor geçecek gibi görünüyor. Bütün dünya için zor geçecek ama Türkiye için bir ayrı zor geçecek. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20 gibi herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.